Merhaba arkadaşlar. Denetleyici ve düzenleyici sistemler devam ediyoruz. Dördüncü dersimiz. Bunun ikinci bölümü neydi? İç salgı bezleri. Şimdi iç salgı bezlerini daha detaylı yakından inceleyelim. İç salgı bezleri merkezi çevresel sinir sistemiyle birlikte çalışarak vücudumuzu düzenleyen sisteme iç salgı sistemi, yani düzenleme görevi bunun. Denetleme görevi sinir sistemin, düzenleme görevi ise iç salgı bezlerinin görevi. İç salgı bezleri hormon adı verilen özel bir salgı üretirler ve bunu kan yoluyla doğrudan kana verirler. Kan yoluyla da gerekli yerlere ulaşmış olur. Her hormonun etkilediği organ ve doku farklıdır. Yani bütün hormonlar aynı şeyi yapmıyor. Her hormonun etkilediği yer ve organ farklıdır. Birazdan zaten bunu daha detaylı göreceğiz. Hangisinin neyde etkili olduğunu. Hormonların etkisi bakın yavaş ve uzun sürer. Yani bir köpekten korktuğunuz zaman adrenalin hormonu salgılanıyor. Mesela eve geliyorsunuz hala nefes nefese devam ediyor. Ama köpek yok ama korku, yani o hormonun etkisi hala ne yapıyor? Devam ediyor. Peki nelerdir bu iç salgı bezleri? Hipofiz bezi, pankreas bezi, tiroid bezi, böbrek üstü bezi, erkeklerdeki testis, dişilerdeki yumurtalık, buna eşeysel bezler deniyor. Şimdi birazdan bunları daha detaylı inceleyeceğiz. İlk olarak hipofiz bezinden başlıyorum. Hipofiz bezinin salgıladığı hormonun adı büyüme hormonu. Peki bu büyüme hormonu çok salgılanırsa ne olur? Çok büyür. Çok büyüyünce ne olur? Dev. Az salgılanırsa ne olur? Cüce olur. Peki büyüme ve gelişmede etkilidir bu. Nerede bulunuyor bu arada onu söyleyeyim. Bulunduğu yerde beyin. Evet. Hipofiz bezi beyinde bulunur. Böyle nohut büyüklüğünde bir bez. Hipofiz bezi iç salgı bezlerinin çalışmasını kontrol eder. Yani bu beyinde olduğu için diğer iç salgı bezlerinin çalışması da bir nebze buna bağlı. Bu kontrol ediyor. İkincisi tiroid. Tiroid nerede bulunuyor? Bakın boyunda bulunur bu bez. Boyun kısmında bulunur. Bulunduğu yerlerde yazayım. Ne hormonu salgılıyor? Tiroksin hormonu salgılıyor. Tiroksin hormonu ne işe yarıyor? Bak, vücudumuzun, metabolizmamızın hızını ayarlıyor. Ve ayrıca bakın bunda sorularda çıkıyor. Vücuttaki kimyasal olaylar. Kimyasal olayların düzenlemesini kim yapıyor? Tiroksin hormonu yapıyor. Peki aynı şekilde yine bu da büyüme ve gelişmede etkilidir. Mesela bebeklerde eğer tiroksin hormonu az salgılanırsa zeka geriliğine sebep olabilir. Büyümede de etkilidir. Peki Bir iyot var, iyottan bahsediyor. Eğer ki iyot yetersiz olursa insan vücudunda ne oluyor? Guatr hastalığı oluyor. Guatr hastalığı dediğimizde boyunda böyle şişlik oluşuyor. Tamam mı? Bezin fazla çalışması sonucu şişiyor iyot eksikliğinden. İyot eksikliği de mesela fazla balık tüketmeyen insanlarda iyot eksikliği görülür. Evet, bir diğer böbrek üstü bezi. Böbrek üstü bezi adrenalin hormonu salgılıyor. Bakın böbreğimizin üstünde bulunuyor bu. Adrenalin hormonu salgılıyor. Adrenalin hormonu da ne işe yarıyor? Bak mesela korku, heyecan, öfke, böyle sıra dışı olaylar olduğunda bu hormon salgılanıyor. Ve vücut metabolizmanın hızını ne yapıyor? Artırıyor. Zaten eğer ki adrenalin hormonu salgılanmazsa insan kalp krizinden ölür. Neden? Çünkü heyecanlanıyorsun, metabolizmanın hızlanması lazım. Adrenalin hormonu bu işi yapıyor. Eğer bu olmasa problem olur. Devam ediyorum. Şimdi bunun bir hormonu daha vardı, onu da söyleyeyim. Aldosteron diye bir hormon var. Aldosteron. Aldosteron hormonu yine böbrek üstü bezinde bulunuyor. Bu da ne işe yarıyor? Bu da vücudun su dengesini. Vücudun su ve mineral dengesini sağlar. Dengesini sağlar. Aldosteron. Çünkü zaten böbrekler süzme işini yapıyordu ya. Kanı süzüyordu. Bu da o böbreğin üstünde bulunduğu için vücudun su ve mineral dengesini sağlıyor. Sıra geldi pankreasa. Pankreas hem sindirimde hem de bakın burada iç salgı bezine görev alıyor. Salgıladığı iki tane hormon var. Bunlardan bir tanesi insülin hormonu, bir diğeri ise glukagon hormonu. İnsülin hormonu kan şekerini düşürüyor. Yani yemek yediğimizde vücudumuza fazla şeker biriktiğinde insülin hormonu salgılanır ve kan şekerini indirir. İnsülin indirir. İn, oradan aklınıza gelsin. Glukagon hormonu ise kan şekerini yükseltiyor. Yani aç kaldığımızda, bakın açken bu salgılanır, tokken bu salgılanır. Vücut aç kaldığında, şekere ihtiyacı olduğunda glukagon hormonu ne yapıyor? Kan şekerini normal seviyeye yükseltiyor. Peki insülin hormonu fazla salgılanma, yani yeteri kadar salgılanmadığında vücut şekeri dışarıya atıyor. Dışarı atınca da buna şeker hastası deniyor ve bu insanların idrarlarında şeker oluyor. Bunlara şeker hastalığı deniyor. Diğer bir adıyla diyabet. Diyabet hastalığı, şeker hastalığı demek. Devam ediyorum. Eşeysel bezlere geldim. Eşeysel bezler de iki türlü, dişilerde ayrı, erkeklerde ayrı. Dişilerdeki işte yumurtalık, Yumurtalık. Erkeklerdeki testis. Bunlar ne işe yarıyor? Yumurtalıktan östrojen hormonu salgılıyor. Yani kadınlık duyguları ve hisleri veren bir hormon. Ergenlik döneminden dişiye özgü özelliklerin ortaya çıkmasını sağlar. Yumurtanın oluşumunu sağlar. Yumurtalıkta salgılanır. Testosteron ise testislerde salgılanır ve erkeğe özgü özellikler bununla ortaya çıkar. İşte sperm oluştur, testise salgılanır. Erkeğe özgü özellikler neyse onu sağlamış olur diyoruz. Evet. Devam ediyorum. İç salgı bezlerinin sağlığı demiş. Yani olumlu ve olumsuz etkilerine bakalım. İç salgı bezlerinin düzgün çalışması için daha çok organik besinlerle beslenmek lazım. Stresten uzak durmak lazım. Dinlenmek gerekiyor. Gürültüden uzak durmak gerekiyor. Dengeli beslenmek gerekiyor. Sigara, alkolden uzak durmak gerekiyor. Olumsuz etkileri bakın, işte ilaçlar, işte suni gübreler, bunlar besinleri olumsuz etkiliyor ya. Hormonlu besinler, sigara, alkol, bunlar ne yapacaktır? İç salgı bezlerini olumsuz etkileyecektir diyoruz. Bu arada bütün bunların bazı hormonların eksikliğinde hastalık ortaya çıkıyor. Eşeysel hormonlarda da mesela kısırlık oluşuyor. Hastalığı oluşuyor. Aşağıdaki şekilde oklara göre iç salgı bezlerinin isimlerini yazınız demiş. Şimdi beyindeki neydi? Hipofiz. Hipofiz. Boyundaki neydi? Tiroid. Tiroid bezi. Sonra bu neydi? Midenin altında olan pankreas. Pankreas. Sonra böbreğin üstünde olan böbrek üstü, adından belli. Böbrek üstü. Bunlar da eşeysel bezler. Şu testis erkeklerde olan, bu da yumurtalık dişilerde olan bezler. Buradaki doğru yanlışları artık sizin yapmanızı istiyorum ben. Bunlar bizim biraz vaktimizi alacaktır. Şimdi burada bakın bazı iç salgı bezlerinin sebep olduğu hastalıklar falan vermiş. Hipofiz. Hipofiz ne yapıyordu? Büyüme hormonu salgılıyor diyor. Bu sebep olduğu hastalık dev olabilir veya cüce olabilir. Az veya çok salgılanan etkisi de bu. Tiroid fazla salgılandığı zaman ne oluyor? İşte tiroksin hormonu salgılıyor. Bunun sonucunda oluşan hastalık guatr.
Guatr hastalığı. Pankreasın sonucunda da diyabet, şeker hastalığı oluşuyor. İnsülin hormonu az salgılandığı zaman da bu oluşuyor. Şimdi şunları bir eşleştirelim. Bakın bu güzel bir etkinlik olmuş. Konuyu daha iyi pekiştirmesi adına. İç salgı beziyle hormonu eşleştirelim. Hipofiz. Hipofiz ne salgılıyordu? Büyüme hormonu. Değil mi? Tiroid ne salgılıyordu? Tiroksin hormonu. Böbrek üstü bezi adrenalin. Pankreas hem insülin hem de ne salgılıyordu? Glukagon, ikisini de salgılıyordu. Testislerden erkeklik hormonu salgılanıyor. Dişilerden ise dişilik hormonu. Bunun adı östrojen. Östrojen. Bunun adı da testosteron. Testosteron ve östrojen. Devam ediyorum. Bu etkinliği siz yaparsınız. Ben biraz daha böyle hani size yardımcı olma açısından birkaç tane daha etkili sorular çözeyim böyle. Dişi ve erkek üreme hücrelerinin oluşmasını sağlayan salgı bezi neydi? Eşeysel bezler. Her ikisinde de ortaktı. Geçiyorum hemen. İç salgı bezlerinin çalışmasını denetler ve düzenler. Bakın bu hipofiz bezi. Beyinde olduğu için diğerlerini kontrol ediyor. Büyümeyi sağlar. İç salgı bezleri sinir sistemi arasındaki uyumu sağlar. Evet, hipofize ait özellik. Çünkü beyinde olduğu için diğerlerinin kontrolünü bir nebze bu sağlamış oluyor. Bakın böbreğin üstündeki bezden bahsediyor. X ile gösteren iç salgı beziyle ilgili aşağıdakilerin hangisi doğrudur? Korku, heyecan anlarında metabolizmanın hızını artırır. Doğru. Çünkü bu neydi? Adrenalin hormonu salgılıyordu. Görevi de buydu. Evet, şöyle bakıyorum. Büyüme ve gelişmede görevli iki iç salgı bezi aşağıdakilerin hangisidir? Arkadaşlar hipofiz zaten büyüme hormonu salgılayan bir şeydi. Bir de tiroid, yani çocukluk döneminde tiroidin de az salgılanması büyüme ve gelişmeyi olumsuz etkileyen bir yapıdır. Hangisi adrenalin salgılar demiş? Böbrek üstü bezi. Bunu geçiyorum. Evet, buradaki hangisi demiş? İç salgı bezinin büyümesiyle oluşur. Tiroid bezi. Guatr hastalığı tiroidin fazla çalışması sonucu şişiyor. Bunun sonucunda oluşuyor. Evet, bir sonraki dersimizde duyu organlarına geçeceğiz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.